Hepinize merhaba arkadaşlar. Bersu'nun kanalına hoş geldiniz. Artık yeni sahibi benim.
Bersu kanalıma hoş geldiniz. Artık yeni sahibi benim. Nasıl bir kelime? Cümle.
Olsun. Bersu yok bugün.
Burada yemek yiyor.
Şimdi evet, çevir bana. Evet, bugün şimdi size bugünü anlatıyorum.
Buz pateni ekibi.
İnşallah buradan kalkacağız bir zaman. Ne zaman kalkacağız bilmiyorum. Ne zaman bitirirlerse. Sonra metroya doğru yürüyeceğiz. Oradan da ta Bursa'nın öbür ucuna gideceğiz.
Sakin ol.
Testere en sonuna.
Ben de gelebilirim.
Burada aşırı midem bulandı.
Arkadaşlar şimdi Cumalı Kız'a geldik. Yani Bursa'nın diğer ucundayız ve kaç durağımız kaldı? İki ya da üç de Bu arada Bursa tahmin ettiğimizden daha büyük. Çok büyük. Biz sadece küçük şey. Aynen, biz sadece o tarafta yaşıyoruz yani. Ve çok yaklaştık.
Merhaba.
Evet, video çekiyorum.
Ben hemen
Evet arkadaşlar, şimdi bir iki durak.
Ben anlattım hepsini.
Ha.
Ne konuşuyoruz biz?
Arkadaşlar şimdi geldik. Selin Zeynep'e bizi çekmesi için veriyorum.
Çek. Çek.
Ece ile e, Berra şu anda süper bir deneyim gerçekleştiriyor.
Susmaz.
Ama yapma işte.
Evet, videoyu. Şu an çektin mi?
Evet.
Şimdi kayıyoruz.
Susmaz gönlümün yarası.
Ha, yürüyor.
Yo, ben vallahi şey lisanslıyım ben.
Damla çok cesaretli.
Gel gel bak gel izle. İzle gel. Telefonu ver bana. Gidiyoruz. Hayır gidiyorum ya. Bir saniye.
Kendimi çekeceğim.
Bir saniye. Ay, çek çek.
Eyvah.
İzle. İzle. Hadi gel. Yapıyorum.
Evet, bu, bu sporu yapıyor.
Bombaya getirdim.
Selin sana telefonu buraya emanet ediyorum.
I'm a star baby.
Elsa. Elsa. El, let it go, let it go. Can't go.
Gelin bakayım buraya.
Geldim nerede?
Ya bunlar kim?
Yapıyorum. Let it go.
Arkadaşlar bitti, gidiyoruz.
Allah ya.
Düşüncelerinizi alabiliriz. Eğlendiniz mi?
Çok eğlendim.
Düşünceleriniz.
E, yürüyemedim bile.
Düşünceleriniz. Düşünce...
Kaymayı bırak yani.
Ay.
Seni çok seviyorum Bersu. Ay gel çıkıyoruz gel. Evet.
Arkadaşlar bit.
Bugün de bitti.
Var mı?
Hayır ver. Ver telefonu.
Bugün hakkınızdaki düşünceleri alabilir miyim?
Harika. Ben kendimi saymıyorum.
İçeride. Lan sen bağırarak bir konuşma Allah aşkına ya, kulak.
Sen ne bağırıyorsun şu an?
Şu kulağım var ya artık. <laughs> Artık yok yani. Şimdi içeride çok çekebildik mi bilmiyorum ama inşallah çekebilmişizdir.
Berra gel.
Ee, bugün düşenler listesi bir Damla, iki Berra.
İki kere düştüm. Ece'yi de düşürdüm.
Başka yok.
Ece'yi de düşürdüm.
Beni o düşürdü.
Ece'yi de düşürmüş.
Ece çok kötü kayıyor.
Beni çek, beni çek.
Ya! O
Beni çek. Bir şey söyleyeceğim.
Berra bak.
Ben bir de Ber- Berra'ya diyorum ki ben bugün
Bağırma dedikçe bağırıyor ama şey disber. Arkadaşlar çekin.
bana diyor. Bir, bir şey
şu elemanı çeker misin ya bizim best videoları?
I'm a star baby.
ben şey dedim Berra'ya, dedim ki hiç düşmedim dedim. Abi beş dakika olmalı pat diye düştüm ya.
Benim bir sözüm var. Peki. Ya oha.
Abi hepimiz çek.
Peki, peki bir saniye.
Berra diyordu ki Ece beni götür diyordu.
I'm a star baby.
Beni düşürdü ondan sonra oradan.
Bir saniye.
Ne yapayım?
Ben hiç düşmedim.
Konuşsun. Hiç. Tamam geç. Tamam. Sanki kaydı. Abi normal yürüdü sadece.
Bir saniye.
Ben de hiç düşmedim.
Sen zaten güzel kayıyorsun abi yani. Biz ilk kayanlardınız o yüzden. Neyse şimdi kapatıyorum.
Olacak olacak bu iş.
Yoksa.
Durum güncellemesi, midem çok bulanıyor.
Ne?
Yemek yiyelim. Kombin geçer.
Mandalina yiyeceğiz.
Yaşasın. Ay pardon.